Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Şimdi şuraya küçük bir base yapacağım. En azından idare etsin biz buralardan göç edene kadar. Arkadaşlar bu, bu bunların devamı gelmeni istiyorsanız abone olup link atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar silah modumuz var. Çok iyi. Şöyle ateş ediyoruz. Şuradan koyun şöyle vurabiliyoruz. Şöyle, şöyle. Çok iyi bir mod değil ama iyi, yeter ya. Daha çok var arkadaşlar, daha heyecanlı şeyler olacak. Sakın buraya atlayıp geçmeyin. Çok iyi olacak. Gece olsun neler olacak neler. Arkadaşlar arkadan biraz sesler gelebilir. Onları aldırmayın. Bu. Arkadaşlar nasıl olmuş yorumlara yazın. on üzerinden kaç. Evet. Koy bir yak. Alalım. Koyalım. Arkadaşlar. Buralarda süsleyeceğim. Dekorlar yapacağım. Ama şimdilik şöyle dur. Arkadaşlar bir artık kazalım. Arkadaşlar meşale getireceğim. Şimdi ben buraya tünel kazacağım. Arkadaşlar bu kadardı. Ben bu base'i yapıp yine bir tane video çekerim. Bay bay. Kanalıma abone olup link atmayı unutmayın.